Bildiğiniz gibi iki yüz elli milyon lira. Buradaki müdürlüklerimizin bütçelerine baktığımızda destek hizmetleri satın alma on iki milyon lira, çevre koruma kırk beş milyon lira, emlak istimlak beş milyon lira, fen işleri altmış beş milyon, park bahçeleri otuz beş milyon, sosyal destek müdürlüğümüz on milyon, kültür on milyon, mali hizmetler otuz beş milyon ve diğer müdürlükler, zabıta, özel kalem basının giderlerine baktığımızda zaten iki yüz elli milyon lira gibi bir bütçeyi zaten birlikte görüştük. Faaliyet raporumuzu buna göre yaptık. Şimdi bizim proje bazlı, bu başkanımızın bahsettiği üst yapı çalışması aslında belediyenin kasasına girecek bir kuruş değil. Yani tamamen ihaleye bağlı ve proje bazlı bir e, para ve e, diğer e, faiz oranlarına baktığınızda bugün Türkiye'de yüzde yirmilere yaklaşan faiz giderlerinin yanında yüzde on iki on üç gibi bir, eğer biz parayı bulup ve bir an önce e, oradaki sorunu çözebiliyorsak bunun bence reddedilecek bir tarafı yok. Fen işlerimizin yapacağı bütün işlemler zaten yeni yol açma, genişletme, asfalt yapımı, bordür çalışmaları, park kilit taşı, engelli kaldırımları, bütün bunları zaten birlikte planladık. Ve bunlara baktığımızda zaten Fen İşleri Müdürümüzle de konuşuyoruz. Zaten bu para yetmeyecek zaten. Yani tekrar belki de ek bütçe de yapılacak. Bu konuda değerli meclis üyesi arkadaşlarımızın bunları da göz önüne alarak bir konuyu değerlendirmeleri. Geçtiğimiz Büyükşehir Belediye Meclisi'nde olan arkadaşlarımız da var. Aynı şey Pamukkale Belediye'mizin de. Yani bu kadar borcu olmasına rağmen bizler orada da oradaki vatandaşlarımızı düşünerek bu ek bütçeye ve borçlanmaya da biz de evet demiştik. Arkadaşlarımızın takdirine bırakıyorum.
Evet. Hı hı. Buyurun.